Denizli'nin Kale ilçesinde iki zabıta, görev tanımlarında olmamalarına rağmen ağır işlerde çalıştırıldıklarını iddia ederek, parke taşı döşemeyi sağlık sorunları nedeniyle reddetti. İddiaya göre CHP'li Kale Belediye Başkanı Erkan Hayla, zabıtaları okul bahçesinde sopayla darp etti. 2014'ten beri zabıta olarak çalışan HSK bel fıtığı ve menisküs, CEÇ ise burun ameliyatı ve kas yırtığı nedeniyle taş döşemedi. Başkan Erkan Hayla, ikinci gün tekrar okulda bekleyen zabıtaların üzerine yürüyerek sopayla CEÇ'ye vurdu. Sopa kırıldı, HSK ise parmağından darbe aldı. Zabıtalar, darp raporu almak için Kale Devlet Hastanesi'ne başvurdu ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne şikayette bulundu. Zabıtalar, 8 aydır ağır işlerde çalıştırıldıklarını ve mobbinge maruz kaldıklarını belirterek can güvenliklerinden endişe ettiklerini ifade etti.